Koronavirüsle mücadele ederken ülke genelinde iyilik hareketi de giderek büyüyor. İki arkadaş da ihtiyaç sahipleri için bir proje başlattı. İşte detayları.
Marketlerden alışveriş yapıyorsunuz. Heh. Buraya getiriyorsunuz. Biz de buradan ihtiyacı olan insanlara dağıtım yapıyoruz.
İki arkadaşın başlattığı iyilik uygulaması takdirle karşılandı. Yardım projesinin adı İmkanı Olan Koysun, İhtiyacı Olan Alsın.
Biz yirmi altmış beş yaş arası ne yapabiliriz diye düşündük. Biraz daha aslında sosyal medyadan ilham alarak bu böyle bir projeye başvurduk.
İyilik tezgahının kurulduğu yer Fatih. İki arkadaş kendi imkanlarıyla böyle bir tezgah oluşturdu. Tezgahta yazıyı gören herkes kendi imkanıyla yardımda bulunuyor.
Birilerine faydalı olmak istedim, ihtiyacı olan kişilere.
Nasıl buldunuz?
Yani çok e, hoşuma gitti.
İhtiyaç sahipleri ise yine bu tezgaha geliyor. İsteklerini görevli arkadaşa söylüyor.
Çok iyi yani bu işsizlikte, bu sıkıntıda çok iyi geldi. Alıyoruz, Allah razı olsun. İki parça, üç parça yani.
Makarnalar, sebzeler. Temel ihtiyaç olarak aklınıza ne gelirse iyilik hareketi bu tezgahta giderek büyüyor.
Fakir fukara yesin, iyidir.
Evet, siz de herhalde ihtiyaç sahibi olarak geldiniz.
Herhalde. Ne yapacağız? Alacağız.
Ne lazımdı efendim? Ne aldınız?
Her şeyle maka makarnayla bulgur.